Bu videoyu kesmiştim. Bunu da montajlayacağım diğer kısmına. Bilgisayarı yeniden başlat dedim tam. Güncelleştirmeleri şuradan yapıyorduk ya. Güncelleştirmeleri denetle deyip buradan var olan güncelleştirmeleri denetleyebilirsiniz. İndir yükle deyip yükleyebilirsiniz. Hatta indir yükle diyeyim ona. Driver Booster'ı deneyeceğimi söylemiştim. Açılırken güncelledi, belki çalışır diye umuyorum ama çalışmadı yine. Şimdi Driver Booster'la hemen tık tık deneyelim. Arka planda güncelleştirmeleri yapabilir bu. Hiç problem değil. Şimdi gelelim şeye. Bu arada bakın şurada RAM'de C P U kullanımını Advanced System Care diye bir uygulama var. Onun sayesinde burada da çıkıyor bu bilgiler. Şimdi Driver Booster'ımızı açalım. Driver Booster yediyi indirdim. Nasıl indirildiğini, kurulduğunu gösterdim zaten size. Tara diyelim. Eksik driverlarımızı tarasın. Evet. Tamamını güncelleyebiliriz. Ama benim için önemli olan şu. Görüntü bağdaştırıcıları var ya. Kamera bunun içindedir muhtemelen. yüzde yüz bunda yani. Şunu güncelle diyelim. Hatta şöyle açıklamasını da okuyun. iki bin on yedideki driver varmış. Kullanılabilir iki bin on sekizmiş. Güncelle diyelim. Bakın güncelliyor şu an, indiriyor. Bunu yükledikten sonra muhtemelen düzelecektir. Ama şunu yapın. Size tavsiyem şudur. Tüm driverlarınızı güncellemeniz. Güncelleme yazan ne kadar varsa onları güncelleyin. Hiçbir güncel olmayan driver'ınız kalmasın. yüzde elli de şu an. Daha sonra bilgisayarı yeniden başlatıp tekrardan kamerayı deneyeceğim. Bu arada şunu da indirsin. Burada da bir eksik driver vardı. Bilgisayarınızın kesinlikle güncel tutun. Hiçbir güncellemeyi kaçırmayın. Şurayı güncel tutmak için bilgisayarınızı gidip en soldaki başlat çubuğuna tıklayın. Güncelleştirmeleri denetle yazın. Bunu açın ve güncelleştirmeleri denetleyin. Bilgisayarınız tamamen güncel olduğundan emin olun. Şu an kursun tüm driverlarımızı. Evet, asıl güncellememiz tamamlandı. Fakat diğerlerini de güncellemekte fayda var. Ben o yüzden tümü şimdi güncelle diyeceğim. Tümünü. Şuradan. Bazı uyarılarda bulunuyor. Tamam diyelim. Tümünü güncellesin. Biz kameramıza girelim bakalım. Çalışacak mı? Kamera yazıyorum şuraya. Burada çalışırsa Skype'de de çalışır. Şu an çalışmıyor. Tümünü güncellesin, bir de öyle deneyelim. Farklı yöntemlerle deneyeceğiz artık. Şu an kameramız yine çalışmadı. Bende çalışmayabilir. Onu söyleyeyim açıkça. Donanımsal bir sorun olabilir dediğim gibi. Ben tüm yöntemleri sırasıyla deneyeceğim çalışması için. Aygıt yöneticisi altından da hemen güncelleştirmemi yapayım. Diğer taraftan da. Tüm güncelleştirmeleri aynı zamanda şu driver booster yaparken ben de şu aygıt yöneticisinden şunu yapayım. Sağ tıklayayım. Sürücüyü güncelleştir diyeyim. Otomatik tarasın.
Bir taraftan da aygıt yöneticisinden yapmaya devam edelim. Güncel olmayan bir şey kalmasın. En son olmazsa aygıtı komple kaldır yeniden yükle yapacağım. Şu an burada aygıt yöneticisinde gerekli düzeltmeyi yapmış. Bu arada mouse kontrol edemiyorum. Aygıt yöneticisi altında sürücüyü başarıyla güncellemiş. Tamam, bu sürücü güncel. Şurada güncelleştirme devam ediyor tüm driverları. Tamamlananlar şöyle kenarda gözüküyor zaten tamamlandı diye. Kamerayı tekrardan açalım bakalım açılacak mı? Evet, kamera gelmiş arkadaşlar. Muhtemelen driverbooster çözdü. Veya bizim kendi şeyimiz de çözmüş olabilir. Kameramız şu an çalışıyor. Sıkıntısı yok. Yani bu şekilde çözdük. Tüm driverlarımızı güncelledik vesaire, bir sürü iş yaptık ama çözüldü. Şu an hala gidip geliyor. Bunu şu driverların hepsi kurulumu bitsin. Skype'da da göstereyim. Hatta Team açayım bir tane. Team yayını açalım. New Meeting diyorum. Bakalım kameramız şimdi çalışacak mı? Az önce New Meeting deyince çalışmıyordu Zoom'da. Bakın şu an çalışıyor kamera. Problem yok. Kameramız çalışıyor ama bekleyeceğim ben yine şeyi. Ee, tüm driverların güncellenmesini. Bakın şu an kamera problemsiz bir şekilde çalışıyor. Biraz donma var. O da Leave a meeting diyelim. Şu konferansı bitirelim. O da normal. Yani bizim çözüm yöntemimiz şu oldu. Birinci olarak aygıt yöneticisinden güncelleyin driverlarınızı. İkinci olarak Driver Booster'ı kullanın. Driverbooster tarasın, eksik driverları bulsun. yüzde doksan dokuz çözecektir. Şu an bakın her şey güncel. Deneme sürümü yüklü olduğu için yirmi dokuz gün sonra deneme sürümünün de süresi dolacak. Ben bilgisayarı yeniden başlatacağım. Güncelleştirmeleri de yine denetliyorum. Eksik güncelleştirme olmasın. Çünkü Windows sürümünü de şöyle kontrol ediyoruz. Win ver yazıyorum şu çalıştır kısmına. Çalıştır açıp. Windows on dokuz sıfır dokuz yüklüymüş şu an. En güncel versiyona gelmiş. Az önce on dokuz sıfır üç yüklüydü. Ya Windows Update'ler çözdü ya da Driverbooster çözdü. Sonuç olarak update ederek driverlarımızı ve Windows'umuzu kamera problemimizi aşmış olduk. Kamerayı tekrardan şöyle açayım. Az önce açılmayan kameranın şimdi açıldığını göreceksiniz. Bakın. Yani yüzde yüz çözüm yazsam aslında yeridir ama yüzde yüz çözüm yazmayacağım. İlla bazı arkadaşların problemini çözmeyecek. O da niye? Şundan kaynaklı.
Ee, çünkü şöyle bir durum var. Şu an hala gidip geliyor. Bilgisayarı bir yeniden başlatmam lazım. Şu an bakın önünü kapatayım. Komple açayım. Donlu kamera. Bilgisayarı yeniden açıp kapattığımda bu da düzelecek. Şöyle bir yeniden başlat yapalım bilgisayarımızı. Eğer bu yöntemlerle çözemediyseniz çözdüğünüz yöntemi daha sonra eğer çözüldüyse başka bir yerden araştırıp, benim haricimde bunun çözüm yollarını da anlatan mutlaka vardır. Onların çözüm yöntemleri çözdüyse sizin çözüm yöntemiyle çözemedim, şu şekilde çözdüm diye yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bu arada hiçbir yöntemi kullanıp da bir sürü onlarca yöntem kullanıp da çözemeyen varsa muhtemelen bu da şundan dolayıdır arkadaşlar. Yani bilgisayarınızdaki kamera donanımı arızalı olabilir. Onu da şöyle yapın. Harici bir kamerayı U S B'den deneyin. Kamerayı tekrardan açıyorum. Harici bir kamera deneyin U S B'den. O açabilir. Şöyle kameranın önüne bir şey koyayım da bakalım çalışıp çalışmadığını göstereyim size. Şu an problemsiz olarak çalışıyor. Bir donma var. O da halen güncelleştirme aldığın için olabilir. Şu an güncelleştirmeler bitti. Bilgisayarda yeniden başlattım. Cihazımız çalışıyor. Şunu kapatayım. Bir de şeye gireyim. Zoom'a. Skype'da da çalışır artık. Zoom'da da çalışır. Bu arada uygulama izinlerinin nasıl yapıldığını da gösterdim size. Artık çalışır yani bakın. Otomatik connect oldu. Gördüğünüz üzere bilgisayarda çalışmayan kamera problemini bu şekilde çözebilirsiniz. Başka da anlatacağım bir şey yok. Şu an bir donma var. O da kameradan kaynaklı olmayabilir. İnternetten kaynaklı olabilir. Kapatıyorum şu an. Bunu, bunu da kapatıyorum. Bu şekilde kamera çözüm çalışmama problemini de çözmüş olduk. Herkese kolaylıklar diliyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Ee, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Bilgisayarınızı yeniden başlatın, kapatın. Muhtemelen şu gidip gelme problemi de çözülecektir. Fotoğraf çekelim bakalım çekecek mi? Evet, fotoğraf çekiyor şu an sıkıntısız bir şekilde.